Ben Joker Oyun. Bugün sizlerle beraber Zula'da ZP ile nasıl sınırsız silah çıkaracağımızı göstereceğim. Nasıl yapacağız bunu arkadaşlar? Gördüğünüz gibi 22.000 ZP paramız var. AKS'ye girip buradan sınırsız makine kasası çıkartıp içinden sınırsız çıkarmaya çalışacağız arkadaşlar. Umarım başarılı oluruz. Bu videoya 10 like, 15 like gelirse çok sevinirim. Fazla bir like değil. Videoma like atıp abone olmayı unutmayalım. Emeğe saygı olarak arkadaşlar. Evet, geçelim buraları. Evet gençler. Kaçıncı videom? Üçüncü mü? Dördüncü videom mu ne? Kral kasa verdi, çok iyi. Çok iyi yani, içinden çok güzel şeyler çıkıyor arkadaşlar. Dediğim gibi kanalıma abone olup videoma like atarsanız beni çok ama çok mutlu edersiniz. Çok mutlu olurum. Beni desteklemek için. Evet gençler, böyle videoların gelmesi için sadece aşağıda yorumlar kısmına böyle videolar gelsin diye yorum bırakabilir ve beğeni atıp like yapabilirsiniz. Abone olursanız da beni çok mutlu edersiniz. Evet, bu arada Gladio çıkarttık yine, çok şanslı günümüzdeyiz bugün. Evet gençler, sınırsız gelmedi daha. Ama kral kasa ya da Gladio kasa geldi. Onun içinden sınırsız makine kasası çıkarabiliriz. Bir Gladio daha geldi. Abi mükemmel, mükemmel bir şey oldu yani. Şimdi bundan sonra bir kral kasa bir de Gladio kasası açalım. İçinden neler gelecek bakalım gene. Aşağıdan abone ol butonuna ve like butonuna basarsanız beni çok ama çok mutlu edersiniz. Emeğe saygı olarak. <clears throat> Mehmetçik Pro verdi 3000'li. Çok iyi. Şimdi buradan 6 adet Gladio kasası. İkisini açalım. 3 adet karakter kasası verdi. 1 adet de 2019. 2019 açalım. 1000 lira. Karakter kasasından biz silah dedik ama biz sınırsız gelir mi beyler ya? Bir günlük, bir günlük. Bu ne abi? Neyse, kral kasamızı açalım. Kral kasadan elmas sesi de geldi. Elmas sesiye bakalım. Elmas sesi kötü ya. Evet, dediğim gibi kötü çıktı. Bu arada 13.916. Şöyle sunucu değiştirelim hemen, rastgele bir sunucuya geçelim. Evet beyler, aşamalara devam ediyoruz AKS'de, Zula'da. Bana aşağıdan abone ol butonuna ve like butonuna basarsanız çok ama çok mutlu edersin. Çok mutlu olurum yani. Evet, Boron 2 destesi verdi. Boron 2 destesini açalım hemen. İçinden nadir seyrek var. Bu nedir yok?
Evet beyler, sesimiz eğer kötü geliyorsa kusura bakmayın, ekipmanlarım biraz şey. Orada 8900 ZP'miz kaldı. Bakalım kral kasa ve gladyo kasa çıkartmıştık. Onun içinden ZP gelir ve devam eder miyiz bu AK'siye? Sınırsız silah çıkartabilir miyiz? 7 günlük M468 geçiyorum. Evet. 3 adet gladyo daha verdi. Abi bugün ne yapıyoruz biz? Mükemmel bir şey oldu ya. Neyse beyler, devam ediyoruz. İkili bomba bir günlük. Alsa mıydım ki ya, yoktu bomba. Mor 12 destesi verdi. Bunu da geçtim. İlk başımızı aldık. Son paramızdı bu herhalde. Aynen son paramız. Deste kasasına geçiyorum. Evet gençler, bir sınırsız kasa çıkartabilir miyiz? Alaka geçiyorum. Bir Boronik destesi daha verdi. Şimdi son paralarımızı aldık beyler. Burada 4 adet Boronik destesimiz varmış. Bir efsane verdi. Bunları açalım hemen Galatasaray. Hemen açalım açalım. Çık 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 çık. Destansı var ama tabii ki de gözükmediği için lanet olası. Beyler aşağıdan abone ol butonuna ve like butonuna basarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bir adet kral kasamız varmış. Bir adet mega hadi ikinciyi açalım. 5000. Bir adet birini burada açalım. ZP kasası. Çok mutlu edersiniz yani beni. Beraber aile grup beraber yanlış girdim. İki tane daha açalım. Hemen süper ZP kasalarını açıp AKS yapmaya devam edelim beyler. 2019 kasasını açalım. 520.000 ZP'miz oldu. Mükemmel, mükemmel. Bir kral kasa daha verse o güzel olur. Kral kasa hoşuma gidiyor, güzel yani. Geçiyorum bunu. <clears throat> İkili bomba, bunu da geçiyorum. Evet, 3 günlük dikiş tutmaz. Bu ne ya? Bu ne ya abi? Bu ne bu ne?
MP7 verseydin anlardım. Tabii ki de şaka yaptım, vermez. Bir günlük transfer geçiyorum. Bana bir Gladio kral kasa. En çok kral kasa istiyorum. Bir kral kasa ver. Gladio verdi ya adamın dibisine abi ya. Bugün ne oluyor abi bize ya? Aşağıdan abone ol butonuna ve like butonuna basarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bunu tekrarlayıp duruyorum. Eğer 1000 abone olursak Allah izin verir de kral kasa verdi. Abi abi adamsın ya. 1000 abone olursak sizlere hesap dizip vermeyi düşünüyorum beyler. Sizin sayenizde gelişmeyi tabi öyle olacak. Ve size de çok güzel ödüller vermeyi planlıyorum. 1000 abone olursak sizlere güzel bir hesap dizip vermeyi düşünüyorum. İnşallah bu günleri de görürüz biz. İnşallah da olur. Evet beyler, şimdi kasalardan bundan bir tane açalım. Evet, sınırsız nişancı kasası verdi. Bunu sonuna hesaplıyorum. Bunu açtık. 2 adet combo. Kombonun bir tanesini açalım. 10.000 XP. Çok iyi verdi. Yani iyi verdi. Yani. Ne dedim ben? Böyle videoların gelmesi için aşağıdan like ve abone butonuna basmayı unutmayalım. Ne kadar çok like ve abone olursanız o kadar çok video çeker, o kadar çok yollarım. Şans kasasına geçtim beyler. Gene kelebeklik yazıyor. Kelebek tutturuyorum burada. Bir günlük AWP. Beyler siz de böyle şeyler yapmak isterseniz ZP'li sınırsız çıkarmayı. Tabii ki de çıkar çıkmıyor, çıkmıyor. Yani sınırsız silah çıkarabileceğiz mi? Sadece 2500 ZP'yi. Evet, şimdi buradan kral kasanın bir tanesini açıyorum. Bir adet Gladio kasası var. Combo kasayı açtım burada. 10.000 daha verdi. 15.000 ZP'miz oldu. Sınırsız nişancımız da var. Abi bir sınırsız gelse çok değişik bir şey olur ya. Evet, ikinci başımızı aldık ama güzel ya. Güzel şeyler verdi bugün. Bayağı iyi şeyler verdi yani. Arda arda gladyolar, kral kasa. Yani mükemmel. Aşağıdan like butonuna ve abone ol butonuna basarsanız beni çok mutlu edersiniz. Sizlerin sayesinde gelişip sizlere çok iyi ödüller vermeyi planlıyorum. Böyle durmadan tekrarlayıp duruyorum, şey gibi oldu. Siri.
Evet gençler. Kaçıncı başımız oldu bu? Bilmiyorum ama bayağı bir baş oldu. Bir günlük AWP'ye geçiyorum. Abi ne oluyor yani? İyi ki bir dua ettik. Duadamızda ters vurdu herhalde bize. Kesin gene verecek bak. Evet. Ama üçüncü de verebilir belki, ne bileyim. Evet. Sonunda abi ya. Bir çıkaramadım bu olmuştu. Bunu da çıkarttım abi. Sonunda 7 günlük kar 98 çıkarabildim ben. Abi hiç çıkmıyordu ya. Çıkmıyordu. Elmas sesi abi hiç sevmiyorum. Hepsini çıkarttım, bir onu çıkaramadım. Onu da çıkarmayı başardım. Evet, iki tane Gladio kasamızı açalım. Şimdi materyal kasalarımızı da açalım. Falan filan veriyor. Yanlışlıkla sınırsız açtım. 3500. 3000. Evet gençler, 9000 ZP'miz daha var. Buradan da Gladio Kral verirse, içinden ZP verirse yapabileceğiz inşallah. Aşağıdan abone olmayı unutmayın, like butonuna basmayı unutmayın beyler. Bir like ve aboneleri yağdıralım ya. Bayağıdır video atmıyorum yani 3 gündür video atamadım. Şimdi sizlere atıyorum, siz de beni desteklemek için abone ve like atmayı unutmayın. Abi buna sunucu değiştirelim. Hop geçtik hemen yani. Desteklemek için bas abone abi ya. Bas. Bir şey olmaz yani. Bas like'a, bir şey olmaz. Şans kasası verdi, geçiyorum. Bunun ikisini verseydi alırdım tabii ki de ama vermeyeceği için yok çünkü. Şans kasası 2. Abi ne oluyor bize? Bayağı bir şanssız olmaya başladı. Gladyoları açalım da ZP gelsin bari. Evet, gladyoları bitirdim. ZP'yi de açayım. Başka sunucuya geçelim. Evet, şimdi gladyoları açalım. 2 adet daha sınırsız verdim. Ve destek kasası gladyolarımız bitti böyle. Şimdi bir sınırsız açarız değil mi? Bir tane sınırsızımızı açalım. 3 günlük Bora 12 verdi. O Bora 12'nin sınırsızını versen beni çok mutlu edersin. Son AKS'miz beyler. Eğer buradan Gladio kral kasa gelirse içinden ZP gelirse devam edeceğiz. Gelmezse sınırsızlarımızı açıp sınırsız çıkarabilirsek Ne mutlu bize. Like atıp abone olmayı unutmayalım. Çok mutlu edersiniz beni. Devam edelim şimdi. ZP'miz bitti. Sunucu olarak değiştirelim. Benim en çok sevdiğim sunuculardan 18'e girip bir sınırsız çıkarabilirsek lütfen abi ya, lütfen. 3000 kustura. Ve 42 Konya'ya girelim. Konya olarak. Bir sınırsız nişancı. Ver abi, Boro likit olur abi. 3000'lik Sky SSL. Evet beyler. Çıkaramadık. Ama gene de başarmaya çalıştık yani ama olmadı yani. ZP ile sınırsız silah çıkarmayı biz de denemiş olduk. Beyler, videomu izlediğiniz için, sonuna kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Bana destek olmak için aşağıdan abone ol butonuna ve like butonuna basarsanız böyle videoların gelmesi devam edecek. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.